Ne yapmış ceddimiz? Kapalı bir kale kapısı gibi bir şey görünce koç başını almış. Bulamayınca artık mevcut imkanlarla ne yapalım? Yeniçeri usulü. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Önemli olan kaleden içeri girmek. Gerisi kolay. Bu kokuyu aldık mı dayanamıyoruz. Ne yapalım? Tandır kokusu. Yapacak bir şey yok. Davetliyiz ya da değiliz. Hiç önemli değil. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Siz sağ olun. İyi misiniz? İyi misin teyze?
Çok sağ olasın. Teşekkür.
İsmini bağışlar mısın?
Şaziye Çelik.
Niye böyle baş köşede oturuyorsunuz orada hanımlar çalışırken?
Onlar gençler ya, onlar yapar eyler, onlar ey yapıyorlar.
Bir hanım kendine yaşlı der mi ya da yaşlılığı kabul eder mi? Evet. Adınız Şaziye ise Pehlivanlı Erzurumluysanız ve yaş?
Yaş bilmirəm, əlli.
Yaşı da bilmiyorsanız, elli dolaylarındaysanız yaşlılığı kabul etmiş oluyorsunuz.
Əs Askerde torunum var.
Gençlere mi bıraktınız bu?
Yaşlılığı mecbur kabul edeceğim.
Siz böyle artık şey mi yani, unu elediniz, elek astınız.
He, evet.
Adam bahçede, bu işleri gençler yapsınlar.
Evet. Evet, evet.
Size ne kaldı?
Bana da işte otur.
Köşede kukumav kuşu gibi oturmak mı kaldı?
Evet.
Evet diyor ya. Yok mu gelin melin?
Gelin var İzmir'de.
Ağız tadıyla bir kaynanalık da yapamıyorsunuz.
Hayır.
Yapamıyorsunuz.
Yapamıyorum. <laughs>
Halbuki Erzurum'da gelin kaynana. Gelin Erzurumlu mu İzmirli mi?
Peki. Erzurumlu.
İzmir'e niye gittiler?
İzmir'de oğlan işe girdi, işte oraya gittiler. Bir tane de bekar oğlum var orada. Dört tane de kızım var. İkisi Antalya'da. Biri de İzmir'de, biri de bu Erzurum'da, bu başkanın gel kardeşinde, hanım onda.
Adam da yakında Adana'ya Madana'ya herhalde pamuk tarlasına gider.
Hayır, yok. Bizim kendi bahçemiz.
Sen de rahat edersin.
Bizim kendi bahçelerimiz var.
Adamın kendini hop bir de hop bir de bahçeye atmasının bir sebebi var mı acaba?
Hayır, ot biçiyor.
Adamın o... Beklediğimiz cevap hemen size göre sağ taraf, bize göre sol kulağımızın art yamacından geldi. Adam niye hop bir de hop bir de bir bahçenin otu bir günde biçilir?
He, iyidir.
Niye efendim adam habire bahçede Şaziye Hanım'ın beyi?
Artık tutların dibini açır ki şey, eveti tutları sallayalım.
Kafa dinlemeye gidiyor olamaz mı adam?
Olur ki ben ne artık orada bilemem.
Sizin adam nerede?
Bizimki burada.
Nerede efendim?
Evde.
Gelininiz mi oluyor sizin?
He, kardeşimin hanımı olur. Görümcemin de işte yerine geldi, Çiskadan geldi, işte böyle bana taş atar o.
Beni çekemir o, haydi sen. Ben sonra Evet, he.
Siz sonradan geldiniz. Görümcelik mi yapıyor efendim size?
Huu.
Nenizi çekemiyor acep?
Bilmem.
Soralım. Neyini çekemiyorsunuz hanımefendi?
E, bil, onu artık sen düşün. Bilmirəm çəkəməyəcək onun bəndə nəyi var.
Ne, neyi, neyini çekemeyeceğiz canım yani?
Ha, evet. Çəkəməyəcək nəyi?
Neyinizi çekemiyor efendim?
E, neydim daha neye karışır her şeyime? Ben sonradan gelmişim. İs, is, istemir beni yani.
Nenize karışıyor mesela? Ne demek istemir?
İşte neye geldi, bu nereden geldi, becerir, edir Mehmet Çavuş'un.
Geldiğinizden beri mi karışır size?
He he.
Ama onun kardeşi de kusura bakmasın ama sizi alana kadar akla karayı seçmiştir. Az dolanmamıştır peşinizde.
Bilmirəm yani, he.
Siz hanımefendinin beyine başka bir gelin adayı mı bulmuştunuz?
Yok, yok. Bu kardeşimden üstündür. Əmək arar qarıdır yani. Elə.
E daha neyini çekemiyorsun annem, anlamadım ki.
O çəkəmədiyimdən deyil də artıq o beni çəkəmir.
O mu sizi kıskanıyor?
Evet.
Olay giderek çetrefilleşiyordu. Hadisenin içerisine giren girene. Kolay gelsin efendim.
Sağ olasın.
İsminizi bağışlarsanız.
İsmim Hüsnü Atalay.
Siz e, hanımefendinin nesi oluyorsunuz?
Komşu.
Komşu. Kim kimi çekemiyor Hüsniye Hanım?
O bunu seçemiyor.
Yani görümce gelini mi çekemiyor?
Evet, evet.
Neyini çekemiyor efendim?
Biraz daha becerikli, el ayağı hareketli. Çocuk, çoluğunu çocuğunu güzelce yetiştirdi. Onun için o da dayanamıyor.
Bunu hanımefendinin bizzat alenen yüzüne söylüyor musunuz efendim?
Söylerim, evet.
Söylersiniz. Bu yaptığınız nedir Fatma Hanım?
Kete yapıyoruz.
Kete.
Evet.
Mayalı hamur mu bu?
Evet, mayalı.
Bir tane de bana verebilir misiniz acep? İşte paylaşılamayan adam. Hep zannederiz ki bir Ayhan Işık gelecek ama en az onun kadar maşallah.
Maalesef.
Maalesef bir şey yok canım. İsim?
Ali Osman.
Ne zaman evlendiniz?
altmış altıda.
Kutlar mı her evlilik yıl dönümünü?
Evet.
Ne yapar efendim?
Bir hediye alır.
Mesela.
Mesela yüzük alır, bir başka bir şey alır. Yani o günü anar, yani her zaman için evlilik yıl dönümümüzü kutlarız.
Siz bahçede çoluk çocuk da almış, hanımefendi de baş köşede oturur olmuş artık.
Evet.
Var mı bunun aslı astarı?
Vardı.
Demek ki e, işte e, çiftler zamanla birbirine bes- benzermiş ya yani. Adam havalı olunca evet. <laughs> Öyle. Tabii. <laughs> Hanım da biraz e, beyine çekmiş, bakmış olacak gibi değil. O da hafiften havalı havalı sevdiğini söyler mi?
Söyler.
Kolay gelsin efendim.
Hoş geldin, sağ olasın.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, çok şükür, sizi sormalı.
En uzman siz misiniz ki sizi böyle tandırın başına koymuşlar?
Her çeşit uzmandı, bana bu düştü bir.
Nasıl herkes uzmandır? O çok zor bir şey. Ben birkaç kere denedim ve elimi yakmıştım, yapamamıştım. Ekmeği tandırın içerisine bandırmıştım, kaçırmışlığım var. İsminizi bağışlarsanız efendim.
Hatice.
Hatice Hanım. Bey nerede Hatice Hanım?
Evli değilim ben.
Efendim?
Ben evli değilim.
Evlenmediniz mi efendim?
Hı hı.
Olmadı mı isteyen?
Yok.
Hiç. Hiç görücü gelmedi mi?
Geldi de almadı.
Peki hiç o istemeye gelenlerden bir tanesini beğenmediniz mi efendim?
Yok.
Böyle gönlünüze, gönlünüz mü ısınmadı?
Onlar beğeniyorlar da bu beğenip almadı.
Buyurun efendim.
Onlar beğeniyorlar da bu beğenip almadı.
Ama mesela atıyorum şimdi bildiğimizden değil de yirmi kişi gelmiş istemişse yani yirmisini de beğenmemiş mi?
Kendi evlenmek istemedi yani.
İstemedi.
Evet.
Olabilir.
He.
En doğal hakkı.
Evet.
Evlenmek istemez istemez. Mecbur değil ya evlenmeye.
Tabii.
Siz annenizle beraber oturuyorsunuz. Ee, peki biri çıktı. Gönlünüzde biraz ısındı. Evlenir misiniz efendim?
Hayır.
Siz evlenmek istemiyorsunuz.
Hayır, hiçbirini istemiyorum.
İlk beyiniz vefat mı etmişti?
Ha, o vefat etti. Sonradan buraya geldim Çiska'dan. Kızım da peşime geldi böyle okula giden zamanı.
İlk beyinizden olan kızınız evlendikten sonra sizinle geldi.
Evet, he. Evet.
Sonra efendim?
Bunun da oğlu çok idi. Aha, bir tanesine yani benden şeysiz nikah kesmişler habersiz.
Yani kocanızın, şimdiki kocanızın oğluna mı kaçtı efendim kızınız?
Oğlu, evet, he.
Niye vermediniz?
E, dedim bir evin içinde iyi olmaz ellere geçsin. E, bu sefer bunlar da məcəm göyünləri varmış, vermedim, kaçtılar İzmir'e.
Ee, görüşüyor musunuz efendim şimdi?
O şimdi çok iyi, İzmir'deler hepsi de. Dört tane oğlum var, dört tane gelinim var İzmir'de.
Peki adamın oğlu sizin kızınızı kaçırıyor, beyiniz.
Ha.
Adama kızdınız mı?
Adam nesin? O da şey etti ki bir duraydın, bir danışaydın.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Ha, oğulları, uşaqları çok iyiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.